Evet, reklamlardan sonra devam ediyoruz. Maçlara geçmeden önce bugün bu senin basın toplantısı vardı, bazı kabulleri vardı. Buse Savaşkan ülkemizin atletizmdeki gururu, yüksek atlamacı.
Evet.
Ee, herhalde sen orada bulundun.
Evet.
Ee, neler oldu? Ondan da bahsedelim. Çünkü e, bu tip sporcuları hep onore etmek gerektiğine inanıyorum. Üstelik de bu ülkenin sporcuları bunlar.
Tabii bizim sporcularımız.
Ee, neler yapıyor? Ee, yakında müsabakalar var mı? Olimpiyatlarla ilgili çalışmaları mı var? Nedir durum?
E, şimdi Buse ile ilgili işte Ferhat Sakallı Başkanlığındaki Atletizm Federasyonu bir seferberlik başlattı. Buse için e, Ukraynalı profesyonel işte dünyada dün, Dünya Atletizm Şampiyonası'nda, olimpiyatlarda dereceler kazanmış atletlere antrenörlük yapmış olan yani sayılı önemli antrenörlerden biri ile sözleşme imzalandı.
Antrenör tutuldu. Hı.
Buse'yi çalıştıracak.
Güzel.
Yani ciddi şekilde Ferhat Sakallı ve ekibi Buse Savaşkan'ı olimpiyatlara hazırlıyor.
Hazırlıyor.
İnşallah da o olimpiyat barajını olmadı işte sezon içerisinde katılacağı yarışlardan elde edeceği puanlarla o olimpiyat kotasına ulaşıp bir şekilde orada yer alacak. Yani orada işte daha önce bir Melis Redif beklentimiz vardı. Olmamıştı.
Bir defa katıldı ama galiba Melis.
Yiğitcan
Melis bir defa katıldı olimpiyatlara yanıl, yanılmıyorsam.
katıldı mı?
Yanılmıyorsam katıldı.
İşte şimdi Buse Savaşkan'ı orada görmek çok, çok büyük bir gurur olacak.
Neyse, devam.
Yiğitcan belki o da başarır, bilemeyiz.
Katıldı ama yani bu oyuncu, bu sporcularımızı e, kutlamak lazım.
Taygun gelir alttan. Onun bir şey var ama şu an hedefte Buse var.
Evet, yani sınır, sınırlı belki de biz sınırlı iyi niyetimizden söylerik. Bence sınırlı bile değil destek.
Yani tabii ki.
<laughs> Yani yeteri destek yok.
Hocam tesis altyapısı yetersiz, ekonomik katkı.
Hiçbir şey yok. Göçmen kuşlar gibi e, annelerinden, babalarından ayrı, sevdiklerinden ayrı e, Türkiye'de hazırlanırlar.
E, hazırlan. Tabii mesela şimdi Doğukan var yüzücü.
Burada evet. E, e tamam işte yani.
Aylardır Kayseri'de yaşar. Ailesinden uzak.
Bugün de aferin pop pop. E, tabii ki böyle başarılı sporcuları kabul etmek büyük bir onur, büyük bir şeref, büyük bir sansasyon, şov, şov, şov da bütün basın e, gidiyor, basın fotoğrafları çekiyor, gazetelerde resimler çıkıyor ama yani hak ediller, hak ediyorlar mı bu ilgiyi?
Yani şeylerin şov. Tabii ki.
Tabii ki Hüseyin Cahitoğlu hiç özelinde söylemiyorum ben. Yani e, sporu seven bir, ha, evet, tabii.
Yani Hüseyin Cahitoğlu'nun zaten hemen hemen her sektör ayrı bir şey, ayrı parantez koyarlar. Ama diğer yetkililer gerçekten yani yok.
Yani doğru. Zaten ülkenin şartları onlara göre sınırlı. Baş, başka yerde harcanan kaynak bulunur.
Para bulunur, kaynak bulunur.
Acil ihtiyaçlarda e, spor olsun, e, yollar olsun, sağlık olsun, e, eğitim olsun. Onlardan da kısarık ve e, başka yerlere.
Kıs kıs kanalize edilir paralar.
Yani evet, evet kana, kanalize ederiz. Dolayısıyla yani ben çok böyle de bu kabulleri, ziyaretleri çok böyle benimsemiyorum. Yani insanların şöyle bir algı vardır yani hayatın gerçekleri içerisinde. Yani iyi günde, iyi günde insanın dostu inanılmaz kadar çoktur.
Çoktur.
Şimdi Buse bizi gururlandırıyor mu?
Kesinlikle.
Gururlandırıyor. O zaman Buse'nin dostu çok. Ama göstermelik.
Şov zamanı.
Şov, şovda bulunurlar. Buse'ye veyahut da e, Yiğitcan'a veyahut da diğer sporcularımıza e, mesela yüzmecimiz Doğukan'a, benim de öğrencim.
Doğukan.
Bu çocuk öyle bir e, başarılı sporcu ki doğduğu, bulunduğu ülkede antrenman yapacak durumu yok çünkü scoreboard yok. Bir senedir o ülkede, dolayısıyla salonda, havuzda ve Türkiye'de göçmen kuşlar gibi dediğimiz yani takımlarımız da aynı durumda.
Salonda. Şey, havuzda. Tabii tabii. Yeni Cami bir gün güzel yurtta çalıştı.
Dün dün galiba Atatürk'te çalışmış, bir yerde çalışmış Yeni Cami.
Otoparkta, otoparkta çalıştı. Evet.
Yani olacak gibi değil. Yani bunu bunu biz işte bunun da kötü kötü şeyin de reklamı olabilir yani.
Değil.
Bunu e, bir şekilde bunu görüntüleyip basınla paylaşması lazım Yeni Cami'nin. Yani biz de kulaktan duyuyoruz bazı şeyleri.
Tabii. Yani basın grubu oluşturdular yani. Bu çok bunu kullan tabii de.
Tamam da bunlar önemlidir. Bu utanılacak bir şey değil. Bu bunu utanması gereken, tabii ki bunu utanması gereken sporla ilgili birimlerdir.
Yeni Cami'nin ayıbı değil ki o.
Beni ne ilgilen Süper Lig takımı nerede çalıştı? Otoparkta, asfaltın üstünde yoksa çimlerde acaba?
Evet. Otoparkın önündeki çimlerde.
Olacak iş değil ya.
Tabii ki.
Süper Lig takımından bahsediyoruz. Dünya bizimle dalga geçer. İşte bu görüntüleri koyduğumuz zaman, basından paylaştığımız zaman utanmamamız lazım ve dünya alem görsün. O zaman Yeni Cami değil veya Doğan Türk Birliği değil veya Çetinkaya değil, başkaları utansın o zaman.
Görsün. Tabii ki.
Yani Buse'yi ben kutluyorum.
Yani tesis anlamında hocam, yani Buse'ye dönelim. Yani Buse bir seksen dokuzu geçen yılki en iyisi.
Tabii dönelim. Evet.
bir doksan yedi bu yılki hedef.
Yaparsa, ha, seni atlarsa gidebilir.
O bir doksan yedi gidebilecek. İnşallah başa, başaracak. İşte bu Ukraynalı antrenörün de desteğiyle. Yani ben öncelikle Buse'yi ilkokuldan itibaren işte Metin Fellahoğlu, Alpay Ayhan, sonrasında Çilem Esenyel ki esas profesyonel çalışmayı Çilem Hocam'la başladı.
Hmm, evet. Tabii ki. Evet, evet biliyorum.
Yani o katkı koyan bütün hocalarını kutlamak gerekir.
Kutlamak lazım onları.
İşte şu anki Atletizm Federasyonu Buse üzerine yoğunlaştı, odaklandı. Güzel bir olay bence. Yani umarım Buse bunu başarır. Ee, on iki saat sonra falan da Buse sabaha yakın Portekiz'e uçacak.
Ha.
Orada yarışmaya katılacak.
Ne gördüm?
Umarım başarılı bir yarışma süreci geçirir.
İnşallah şansı açık olur. Ee, başarılar diliyoruz.
iki bin yirmi dört olimpiyatlar görülür.
Doğukan gelir, Doğukan'ı kabul ederler. Buse gelir, Buse'yi kabul ederler. Ama elde avuçta hiçbir şey yok.
Yok.
Bir zamanlar da Yiğitcan'ı bol bol kabul ediyorlardı.
Evet, evet.
Birçok haberler yayınlandı. Ne oldu?
Kesinlikle. Hiç.
Yiğitcan gibi adam hala daha bu sporu yapıyorsa ailesinin ve kendisinin özverisiyle yapıyor. Ben buna inanırım.
Özverisiyle.
Yani kim ne destek verdi?
Öyledir.
Devede kulak biraz verdiler, verdik. Yok böyle bir şey. Burası burası kısıtlı bir ülke.
Tamamen her yönüyle destek olacak.
Kabul ediyor muyuz? Ediyoruz. Ambargolar altında mı? Ediyor. Evet. E, o Tamam da yani o, o zaman da eğer ambargolar altında eziliyorsak, sıkıntılar içerisinde bu çocuklar bu sporu yapmaya devam ediyorsa, ya bunlar ödüllendirilir ya.
Ama bilinçli sporlar çıkıştır. Her türlü olanağı yaratacağım bu adamlara. Tabii ya, bunlar özel insanlar çünkü.
Ya bu ya bu ülkede bu ülkede torbayı en büyük hatalarımızdan biridir ama bu yalnız spor alanında değil, her alanda böyledir. Torbayı veya çuvaldızı dolu götüreninden boş götüreni aynı kefeye koyuyoruz ya biz.
Ayıracağım. Aynı kefede olmaması lazım.
Ya bu bu zihniyetten, bu yönetim şeklinden vazgeçmemiz lazım ya.
Ya işte Yiğitcan gibi, işte Taygun gibi, Doğukan gibi, Buse gibi bunları özel olarak yani ayıracak.
Tabii ki ya. Buse gibi. Yani bu şimdi Buse genç bir kız değil mi?
Bunlar özel insanlar. Evet.
Veya Yiğitcan genç bir adam. Veya Doğukan genç bir çocuk. Delikanlı. Yani onun yaşındaki insanlar nelerle uğraşır?
Bunlar nelerle?
Bunun, bunlar nelerle uğraşır ya?
Bu özveriyi desteklemek lazım.
Yani bu bunu tabii ki diğer çocuklarımız da haklardır. Spor yapmazsa yani e, onları e, tut, tukaka anlamında söylemiyorum. Yani tamam ama yani şimdi bu çocuklar da renk, e, yaş yaşıtları gibi davranmıyorlar. Sosyal hayatları yok.
Tabii spora belli, yattıkları belli.
Sıkıntı içerisinde yedikleri belli, içecekleri belli, yatacakları saat belli, kalkacakları saat belli, e, çalışacakları saat belli.
Her şey olur.
E, e ne olacak?
Bir karşılığı olsun yani bu çocuklar çünkü ayrı özel bir
Ne versek bak ne versek haklarını asla ödeyemeyiz.
hakları.
Ben bu görüşteyim.
Tabii ki, tabii ki. Hani var hocam yani çok şey var. Yani mesela şimdi jimnastikte işte Nidacık var daha yedi sekiz yaşında.
Evet.
Şimdi Türkiye'ye davet aldı. Türkiye'de özel çalıştırılıyor. Yani çok yetenekli çocuklar var. İşte mesela şey var. E, mesela işte Süleyman Hürdeniz var. Futbolda Omonya'da şu anda en iyi takımlardan biri.
Hmm. Evet oynar. Evet.
Altyapıda şu anda U on altıda.
Ee, ama şimdi hele hele şimdi bak bak başka bir e, gözlükle de bakmak lazım. Şimdi Süleyman Hürdeniz tamam Omonya'da oynuyor değil mi?
Evet. Evet.
Güney Kıbrıs'ta.
Evet.
Şimdi hele onunla hiç ilgilenmezler tahmin ederim ben. Çünkü Güney Kıbrıs'ta da oynar ya.
E, yok canım.
Kendi liginde değil veya Türkiye'de değil ya. Da Güney Kıbrıs'ta orada da bir siyaset olayı girer.
O ayrı biter.
Tukaka.
Anlamı doğrudur.
Veyahut da Küçük Kaymaklı Kulübü'nün başkanı da yanılmıyorsam. Onun oğlu da oynardı bir dönem.
E, yok.
Hangisiydi?
Kardeşi olur. Şu oynar şu anda.
Ha kardeşim.
Tahsin U on dokuzun en önemli adamlarındandır şu anda.
Tamam Tahsincik. Evet doğru.
A takımı, A takımla çalışır. U on dokuzdan lig oynar.
Yani bunlar bizim bana göre değerdir, gururlarımızdır.
Değerdir bu çocuklar. Bu çocuklar değerdir.
Yani ama e,
Yani şey var, e, yani bu çocuklara destek olmak lazım. İşte yani Mesela Nida jimnastik ki mesela jimnastikte son yıllarda atılım var.
Özellikle bireysel olarak baş, bizi başarıyla temsil eden Türkiye formasıyla, onunla bunuyla fark etmez.
Bireysel sporlara destek.
Bireysel olarak bizi gururlandıran oyuncularımıza bir şekilde destek verilmesi lazım.
Tüm sporculara. Kesin.
Yani bu devletin bu gücü vardır.
Var. Yapabilir.
Ha, yapabilir. Bir şey daha söyleyeyim de maçlara geçelim.
Maça geçmeden önce şeye de geçeyim. Hoca, söyleyeyim hocam.
Tamam söyle.
Yani program başında bahsetmiştim. Onda e, statların şartları umarım iki bin yirmi dört bütçesiyle
Ha evet. Ha bro yaşa be. Çok yaşa be Soydan.
iki bin yirmi dört bütçesiyle yani Sayın Müsteşar Hüseyin Cahidoğlu'nun işte demesi yani statlarda çok büyük yatırım, önemli yatırımlar olacak. Umarım artık bu şartlar iyileşir.
Ben bu konuda çok iyimser değilim.
Yani
Yani üç hafta oldu spor şurası kitapçık yayınlanacak. O kitapçıkta neler çıktı? Testleşme vardı ya birinci madde.
evet, görecek.
Testlerin herhalde düzenlenmesi, bakımı, onarımı falan fıstık vardır.
Evet.
Yani şey kararlarında yani tavsiye niteliğinde kararlarda.
Tabii tabii var.
Göreceğiz hangisini uygulayacaklar. Şimdi he,
Yani mesela şeyden, şeyde özellikle belirtelim. Kaya arkadaşımız <laughs> supbasucuk oldu geçen hafta.
tabii hasta oldu. Erkut da öyle.
Erkut da damlarda rüzgarın altında.
Tamam. Ama ne oldu? Ne, ne oluyor? Burada bir de çuvaldızı batırmamız lazım. Sen de dernek yönetim kurulu üyesisin. Bana göre başladı kişisel arkadaşlık ilişkileri. Mesela Çelen görüşüyor veyahut da Ahmet Ogan görüşüyor. Ee, İskele, İskele Spor Amiri.
Hocam dernek bu konuda her girişimleri yaptı, yazılarını yazdı, birebir görüştü başkan.
Tamam İskele. Tamam. Israrla devam etmemiz lazım. Çünkü bu arkadaşlar gerçekten bu görevlerini yaparken sağlık açısından rahatsızlık duydular. Yani yağmurun altında.
Tabii tabii.
Bir de Mesarya maçın yetmiş beşinci dakikasında tek gol maç.
Görüntü yok.
Adam özel hizmet satın alınıyor. Yayıncı kuruluş. Doğru mu? Yayıncı kuruluş.
Tabii.
Hizmet satın alıyor. Adam milyonluk kamerasını götürüyor maça çeksin diye. Zaten iki yüz üç yüz lira para alır, benzin parası değil. E ne yapalım? Bazı arkadaşlarımız şöyle de diyor. Ben ona katılmıyorum. İşte naylonla örtsün. Kendisi de <laughs> ya Allah aşkına bu şekilde olmasın bu işler.
Olur mu ya?
Birileri birilerini dürtsün ve bu işleri yapsın.
Doğrudur. Tabii.
Dolayısıyla yani gerçekten bu konular
Yani iki bin yirmi dört bütçesi ne olacakmış? İnşallah testlere önemli.
ben yani olacak mı olacak mış mışlarla mış mışlarla kırk yıl geçti sevgili Soydan. Sam, samimi söylerim.
E geç.
Mış mışlarla kırk yıl geçti.
elli.
Ben üç hafta daha var kitapçık basılana kadar ki o, o tavsiye niteliği kararlarını görelim.
Evet.
Onları her programda Allah kısmet ettiği müddetçe sorgulamaya devam edeceğim. Umarım ve dilerim diğer arkadaşlarımız da bunu yapar.
Çünkü çok abarttık. Çok güzel bir konumda yapıldı. Spor şurası e, büyük bir e, masrafta harcandı.
Evet. Katılım.
Katılım oldu. Güzelliklerinden bahsettik, doğru mu?
Doğru. Şimdi sonuçlarını görme zamanı.
Şimdi, şimdi bekliyoruz. Sonuçlarını görme zamanı. iki bin yirmi dört zaten last. Last tarihtir. Ben sana söyleyeyim. Son tarihtir.
Deadline.
Deadline. iki bin yirmi dördü de iki bin yirmi beşe bağlamasınlar bize. Maskara gibi zeflemesin.
İnşallah, inşallah olmaz hocam.
Umarım zeflemezler. Ama bugüne kadar gördüklerimiz zeflendiğimizin işaretidir. Maçlara geçelim.
Şey de bu arada Kaya'ya da Gökhan Kuzu arkadaşımız ve Kaya Emiroğlu da ismini zikrettik.
He.
O da herhalde bizi takip ediyordu. İyi yayınlar diliyor bize.
Çok teşekkür ederiz. Ama biz de onların çektiği çileden bahsetmek zorundayız.
Evet.
Yani günah, bu arkadaşlarımız özverili bir şekilde yapıyorlar bu işi.
Tabii ki.
Kaya gidiyor maç anlatsın. Evinden sağlam gidiyor. Veya Erkut. Fark etmez isim.
İsim fark etmez.
Eve geldiğinde hasta. Ne bu ya?
Olmaz.
Böyle zaten arkadaşlarımız özverilidir. Benim de derdim
Hocam zaten bizim ülkede yani sen de sen yani biz sen doğa yani bizim yani e, hocam yani spor yazarlığı yani ülkede pek de öyle değer bulan bir şey değil.
estağfurullah ya, tamam hepimiz aynı. Aynı geminin içindeyik. Tabii ki değil değil.
Yani hep yani
Az önce konuştuk özel yayında, arada konuştuk. kırk yıldır bu işi yaparız, değer gördüğümüz yok.
çok büyük özveriyle yapılan şeydir. Yani biz büyük özveri yap, gö- göstererek yani aslında sporun görünmez kahramanlarıdır spor yazarları.
Ee, onun için tabii ki aile tabii ailesinden uzak, çoluğundan uzak, çocuğundan uzak, eşinden uzak, hafta sonu gezecekleri saat maçlarda arkadaşlarımız ve bizler bu e, olacak gibi değil.
Saat harcayan tabii. Maçlarda. Aynen.
İşte bu maçlardan bir tanesi de Mesarya, Yeni Cami Mesarya. Bu soğukta git Atatürk'te Yeni Cami Mesarya maçını izle ve yaz.
Bu akşam
Bir tarafta da bayanların Güney Kıbrıs'ta ne maçıdır?
Azerbaycan'da milli maç.
Uluslararası Uluslar Ligi.
Ulus, Ulus, UEFA Uluslar e, UEFA Milletler Ligi maçı.
Tamam. İşte beğenmiyoruz. Hadi. Al da bozdur. Bozdur bozdur harca. Şimdi Yeni Cami'de İdris dört sarı kartlı. on haftada bir kalecinin dört sarı kart görmesi inanılmaz derecede e, yanlış.
İdris'in sorumsuzluğu.
Yanlış. Yalnız İdris'in mi sorumsuz?
Yani dördüncü, dördüncü sarı kart bu hafta gördüğü gerçekten
Tamam. Mesarya maçında yok.
yok.
Tamam. Bir tamam sahada oynayan bir oyuncu on haftada dört sarı kart görse bile e, eleştirebilin ama denki temaslı oyundur içeride.
Ali Üçtaş da yok.
Rakibine vurdu, itiraz etti, gördü.
Yani on haftada dört.
Ama kaleci be kardeş, kaleci yani on haftada dört sarı kart asla görmemesi lazım ya.
Tabii ki.
Olağanüstü bir durum olması lazım ya görmesi için. Yeni Cami, o Yeni Cami'de olağanüstü bir durum yok ki.
Yok.
Veya oynadığı maçlarda.
Yani ne zirve şampiyonluk iddiası var ne düşme tehlikesi var.
Çok yaklaşık on dakikalık bir zamanımız var. Süratle gidelim istersen.
Hemen söyleyelim hocam.
Yeni Cami Mesarya.
Yani Yeni Cami iki önemli eksik. Genç takım kalecisi olacak kalede sonuçta.
E tamam. Evet.
Ali Üçtaşak orta alanda. Mehmet Çavuş zaten yok.
Yok.
Yani böyle bir sıkıntılar da çıkacak olan bir Yeni Cami. Mesarya geçtiğimiz hafta Moral buldu. Yine son hafta e, Umut Güden'in teknik adamlığında son maçlarına çıkıyorlar. Yani bu haftadan sonra artık ceza gene çıkabilirler ama ceza karşılığı çıkabilecekler.
Evet, evet. Evet.
Moral buldu Mesarya.
Ama puan silinmesi varmış galiba yeni.
Belli şeylerde evet, süreç sonunda.
Evet.
E yani şimdi böylesi ortamda bir maç.
Evet.
Ben yani Mesarya'nın moral kazanması önemli. Yeni Cami'nin önemli eksiklerle olması. Geçtiğimiz haftada çok büyük bir demoralizasyon yaşadılar. doksan artı üçte kendi kalelerine.
Ben ben bir şey söyledim geçen hafta e, Kaymaklı maçından sonra bir gün sonra Atatürk Stadı'ndaydık, maç izlerdim. Arkadaşlarıma, basındaki arkadaşlarıma yani.
Evet.
Ben dedim ki Yeni Cami küçük sahada, yani türbünlerin sıkıştırdığı anlamda, yoksa futbol oyun kurallarına uygun bir zemindir Russo Stadı, yani onda söyle, iddiam yok yani öyle.
Uygunca. Tabii tabii.
O anlamda ha, daha dar sahalarda iyi futbol oynamaz.
Daha dar sahalar. Atatürk gibi. Çünkü geniş alan ser.
Şansı yok. Atatürk Stadı daha iyi futbol oynar dedim. Var, bazı arkadaşlar şiddetle karşı çıktı buna.
Çünkü Yeni Cami ayağa top yapar, seri ataklar yapan bir takım.
E, boşuna konuşmayık, arkasında altında birçok gerekçem var yani bunu söylerken.
Tabii tabii tabii.
Ama yani yani bazı arkadaşlar bunu kabul etmedi ama.
Yok, doğru bir tespit. Yani doğru bir tespit ama şimdi böyle temel taş orta sahadaki iki önemli isim yok. Ee, kalede İdris yok. Mesarya'nın şansı var diyorum ben.
Şansı var. Puan alma şansı var.
Bence var.
Peki. Yarın Mağusa Türk Gücü Küçük Kaymaklı. sekiz tane gol attı.
Yani Kaymaklı moralli olsa da bir toparlanma süreci olsa da rakip Mağusa Türk gücü yani M T G belli ki öfkeli de attıkça da atıyor.
Rakip Mağusa Türk Gücü ya. Zor işi. Evet.
Dino Peter kendine geldi.
Evet.
Hat-trick'le tamamladı haftayı.
Evet. Evet.
Yani M T G favori ya, yani hocam.
Gittik sonra e, dizel gibi bir takım açıldı.
Açıldı artık gider.
Gençler Birliği Türk Ocağı.
Şimdi Türk Hoca iki sıkıntılı ama Türk Ocağı çok sıkıntılı.
Mehmet Bolkan ayrıldı bu arada.
Teknik direktör yok. E, tak, Eyüp cezalı. Takım zaten yeterli değil. Kadro dar, yetersiz. Larnaka Gençler Birliği daha derli toplu. Kendi evinde oynamanın avantajı.
Tabii tabii tabii.
Bence İskele ekibi bu maçı kazanacaktır. Ocak zaten on hafta bitti. Nagalip.
Evet.
Yani bence Abbas Osun ve öğrencileri kazanacaktır.
Evet, Doğan Türk Birliği Lefke. Tabii yaralı bir Doğan Türk Birliği var.
Çok ağır yaralı hatta.
Sakatları var. Lefke iyi gidiyor. Ee,
Yani şimdi, şimdi Doğan, yani Doğukan zaten yok. E, Orgil belli değil.
Hascan yok.
Hascan yok. Emre yok.
Mustafa Atlar yok.
Mutlu Asar ve Kenan bilemiyoruz.
Belli değil.
Yani büyük ihtimal onlar da yok. M R'ları çıkacak, öğrenemedik dedi. Yani yedi tane adamdan bahsettik hocam.
Evet.
Yani kolay değil toparlayıp o adamları e, takım yapmak.
Kolay değil.
Bir de demoralize bir takım. Artık zirve iddiası diye bir şey daha on haftada bitti. Yani büyük umutlarla kurulan bir takımdı. Yani Doğan'ın bence bu sakatlıkları da sorgulaması lazım. Yani darbe sakatlıklarından bahsetmiyorum.
Tabii ki.
Çünkü sezon öncesinden başlayan bir sakatlık.
olayı var. Geçen sezonda aslında bunu yaşamışlardı. Yani buna bir bir şekilde bir analiz yapılması lazım. Ciddi bir analiz ve yani bir değerlendirme yapılması lazım. Bu şeylerin, sakatlıkların. Yani Lefke geçen hafta kazandı. Moralli, iyi savunması olan bir takım. Şimdi önde İssa'da form tutmaya başladı.
Evet.
Güney Kıbrıs köken şeyi var ama öyle yaban Afrikalı, Kıbrıs kimliği olan bir İssa, Konstantinidis öyle bir şey.
Hmm.
O da şey yaptı. Abaka zaten belli bir kalitesi olan bildiğimiz bir yabancıydı.
Evet.
Yani Lefke girmeden puan çıkaracaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Yani bu kadar eksikliğe kolay değil. Yani Doğan geniş bir kadro var, yetenekli adamları var ama şey olması ki Salih Güvensoy da sezon başından beri randımanla oynamaz, sakat.
Ama doğrudur ya. Alabilir. Lefke puan alabilir. Evet. Evet. Evet.
sekiz önemli adamdan bahsediyoruz.
Tabii.
Kolay değil bir takım için böyle eksikler olması.
Çok. Evet. Pa- e, Cumartesinin son maçı Cihangir Karşıyaka. E, Cihangir onda on, e, onda dokuz yapmış.
Onda, onda on, onda on hocam.
Onda on. Onda on yapan takım.
on numara gidiyor Cihangir.
Evet, tek takım.
Şimdi, şimdi hocam bak, şimdi özelliği de var biraz o maçın, yani Karşıyaka uzak olsa da.
Ee, tabii ki Karşıyaka karşısında sahasında. Evet.
Şimdi Cihangir bu maçı alırsa şu anda rekoru egal etti. Geçen sezon, evet, geçen sezon sezon ortasında onda on yapmıştı.
Kendi rekorunu. Onda on yaptı. Evet.
Şimdi sezon başı, en iyi sezon başını yaptı.
Evet.
onda on. Alırsa rekoru kıracak. Kendi rekorunu tabii. Onda on bir maça çıkacak.
Tabii tabii. on beş maçtır Metege'nin maç galiba rekoru.
Toygar Hoca belki. Evet. Şimdi Cihangir bir hedef belirledi kendi adına.
Bir hedefi var.
Bir hedefi var. Ee, şimdi bu Karşıyaka'nın biliyorsunuz sponsoru, Değirmenliğin de sponsoru Mirak.
Evet. Evet.
Şimdi biliyorsunuz bir siyasi çekişme de vardı. O noktada Cihangir, Değirmenlik kulüplerinin de.
Evet. Doğrudur.
Şimdi bu Değirmenlik'teki sahadan dolayı sahanın Sadık Cemil Sadık zemini öldü.
Öyle mi?
Yani hocam öldü, zemin öldü çünkü inanın, inan, sentetik artık yani özelliğini yitirdi ve ciddi sakatlıklar yaşıyor Değirmenlik takımı.
Kötü. Sentetikti zaten. Hmm.
Ciddi yatırımlar yapıldı.
Hmm.
Milli takıma çağrılacak oyuncular var. Son olarak Şükrü Erdoğan sakatlandı.
Çapraz bağı. Ona da geçmiş.
Çapraz bağ.
Geçmiş olsun diyelim.
Fırat sakatlandı, Adil sakatlandı. Sürekli birileri sakatlanıyor.
Hmm.
Yazık günah bu futbolculara.
Evet.
Yani ciddi sakatlıklara bunlar. Yani öyle abur cubur sakatlıklar değil. Zemin kaynaklı. Bu zemin kaynaklı olarak işte Değirmenlik Kulübü'nün işte Değirmenlik Belediye Başkanı'na yönelik şeyleri var. Bu nedenle gibi şeyleri var.
Cihangir'e yatırım yapıyor herhalde diye belki öyle düşünceler var.
Yani onların ama Değirmenlik Belediye Başkanı'nda spora ne kadar değer verdiğini bilemiyorum.
Değer verdiğini biliyorum.
Yani buradaki olay farklıdır. Bence böyle çok şeyleri bir araya getiren bir maç olacak. Kafesteki maç. Karşıyaka'nın çok kaliteli, bir anda böyle şapkadan tavşan çıkarabilecek oyuncuları var.
Evet.
Yani Burak gibi, işte Ahmet Atay gibi, Diatta gibi, Pote gibi, Toykan gibi yani böyle çok yıldız isimler var.
Ama Cihangir'de de Sercan gibi önemli bir isim büyük ihtimal olmayacak.
O herhalde ilk hafta oynamaz. Burnu kırıldı.
Yani burun kırıldı. Ama kafeste Cihan,
Maskeyle oynar mı onu bilemem ama belki de riske etmeyecek yeni Toygar Hoca diye düşünürüm.
ama bence de öyle.
Bir hafta sonraki Dumlupınar maçı için açılacaklar herhalde.
Dumlupınar maçı var. Ama ben Cihangir'in kafeste kazanmaya daha yakın olduğunu düşünüyorum. Yani Cihangir, yani Hüseyin Karavezirler başkanlığında, Toygar Davulcu teknik direktörlüğünde benim şeyden sadece Cihangirlilerden ve bölge, aslında o takım bölgeye mal olmuş bir takımdır bence artık.
on bir bir amacı var en azından. Evet, on birde on bir yapmak isteyecektir. Evet, evet, evet.
O tribünleri doldursunlar. Mesela ekranlarda veya maçlara gittiğimizde görüyoruz. Hınca hınç dolması lazım o tribünün ya.
Evet, evet.
Yani bence daha fazla taraftar desteğini hak ediyor bu takım.
Mutlaka.
Ve on birde on bir yapar diye düşünüyorum.
Evet, Yeşilova Göçmenköy Pazar günü.
Evet, şimdi bu maçın sahası değişti. Göçmenköy'ün deplasman sayılır mı bile, yani Lapta şey çekiyor.
Şimdi evet, Lapta'da olacak. Niçin acaba hazır değil mi sağ?
Büyük ihtimal zemin zeminde bir çalışma yapılmışsa Hidayet Çağlar Stadı'nın.
Den dolayı. Evet, doğrudur. Doğrudur. Evet.
Çünkü A iki takım maçı da Lapta'da oynanacak.
En azından Göçmenköy bir artı koyduğu şey cebine.
Evet. Yani Yeşilova geçen hafta Mesalya'ya mağlup oldu.
Filides de ona da geçmiş olsun dileyelim.
Fidelis sezonu kapattı.
Yani birçok sakatlık, zemin sakatlıkları.
Yani zemin zemin kökenli sakatlıklar hocam. Yani hep ıs, ısla.
Ya işte görsün yetkililer. Ne diyeyim? Zeminlerimiz iyi değil, futbol oynuyoruz. Ve her hafta bir veya iki tane çocuğun Süper Lig olsun, birinci Lig olsun çapraz bağı kopuyor.
Evet.
Bu, bu şekilde herhalde rekora doğru giderik biz.
Evet, bu yıl inanılmaz.
Bu, bu yıl çok inanılmaz ve bu devre arasına kadar kaç tane çapraz bağı kopacak? Bunun haberi de yapılması.
Kulüplere ciddi maliyettir de bu.
Çok ciddi maliyet.
Yani sağlıkla.
Burada ameliyat yaparlar veya Türkiye'de ameliyat yaparlar.
Türkiye'de.
Ee, şimdi Cihangir, aman Yeşilova'nın orta sahadaki en iyi oyuncularından biri yok.
Yok.
Zaten kadro dar, yeterli problemleri var.
Evet.
E, e, günah yani. Zeminden dolayı Göçmenköy avantajlı gibi.
Ha, nedir? Yani şimdi yani az önce şeyden aslında bir dönebilirsek hocam, Cihangir'de aslında tamam Sercan olmayacak ama Hakan Karacaoğlu faktörü var.
Evet.
Orta sahayı bence Hakan toparlar. Sercan'ın yanında da Hakan'ın yanında Yankı oynarsa ve yani oradan yani tabii ki bir Sercan'ın yaptığı görev bambaşka.
Evet evet. Ya iyi oyuncu ya. Ben beğenirim Yankı'yı zaten. Girne Halkevi'nde oynarken Kaymaklı'da da oynadı bir dönem kiralık.
Hakan Sercan ikilisi müthiş orada ama Yankı da o noktaya katkı yapacaktır diye düşünüyorum.
Yani, yani Yankı belki istediği belki istediği süreyi bulamıyor zaman zaman ama tamam tamam doğru da iyi futbolcu
E hocam yani şimdi bozulmaz yani o noktada yani Hakan, Sercan, Meye,
bozulsun demiyorum zaten.
Muhittin o dörtlü önünde Babakar.
Ama bu Yankı, söz şuna getireceğim.
Yani,
Ee, bu Yankı süre bulduğunu da iyi değerlendiriyor. Attığı goller.
burada tabii geçen hafta da attı golünü.
Evet. Evet.
Geçen hafta da attı.
E, Yeni Boğaziçi Dumlupınar maçını zaten konuştuk.
E, şey maçı Göçmenköy bence ben hep sezon başından belli en flash takımlardan olacak iddiasındaydım. Biraz beni yanılttılar ama ben evet ben gene de Göçmenköy'ün deplas, deplas, deplasmandan galibiyetle döneceğini düşünüyorum.
Evet. Ama istikrarsız giderler ama sonuçta e, tepelerde, yukarılarda olacak. Yeni Boğaziçi Dumlupınar maçını zaten konuştuk hocayla beraber. E, Dumlupınar.
Yani şimdi Turgut'un olmaması, yani şeyde Cedric yok, orada Turgut yok.
Evet. Türk yok.
İki önemli adam eksik.
Evet.
Yani İbre Dumlupınar'dan yana.
Yana. Evet. Ve e, başkent derbisi Gençlik Gücü Çetinkaya. Önemli bir e, derbi gibi görüyorum.
Tabii tabii.
E, her iki takım için de çok önemli.
Hocam geçen hafta Gençlik Gücü e, Gençlik Gücü Cihangir'de kaybetti.
Son bir iki dakikamız var sevgili Soydan.
Yani Gençlik Gücü'nün kadrosu çok eksildi.
Evet.
Buna karşılık Çetinkaya'da tam tersi toparlandı.
Evet.
Yani Gençlik Gücü'nün işte Erin yok, Mahmut yok, Rifat yok, damataşları yok. E şimdi bu adamların olmaması Derviş Hoca'nın işini zorlaştırır. Yani hamle şanslarını azaltır. Çetinkaya ise Cihangir'e çok iyi konsantre oldu. Uzatmada kaybetti. Ama döndü geçen hafta çok kötü oynadı.
Göçmenköy maçında. Ama beraberliği aldı.
Göçmenköy maçında. Göçmenköy dünyaları kaçırdı. İşte atamayan atarlar.
Evet. Atarlar misali beraberlik.
Uzatmada bir gol.
Bir puan.
Beraber bir puan aldı. Öptü alnına koydu.
Evet.
Yani beraberlik orijinli bir başkent maçı diye düşünürüm.
Şimdi bir oyuncudan bahsetmeksek haksızlık olur. Başarılı sporcular hep övüyoruz.
Evet.
Gerçekten bu bir, yani belki de e, tanınmış olsaydık bu Guinness Rekorlar kitabına girer miydi bilmem. altmış beş maçta elli gol. Penaltiden, duran toptan beni ilgilendirmez.
Muhittin attı.
Ha.
Bu adam attı.
Yani belki de duran top açısından da Guinness Rekorlar kitabına girebilirdi.
Özel vuruşları var Muhittin'in.
Yani şimdi penaltı.
Yani senin ismini söylemedim ama anladım ben Muhittin.
Evet, tabii, evet, yani bu oyuncuyu da e, yürekten kutlamak lazım. Allah nazarlardan saklasın.
Tabii tabii.
Şanssızlığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde futbol oynamasıdır bana göre.
Oynamaz.
Yoksa yani altmış beş maç elli gol.
Hocam frikikleri penaltıdan daha tehlikeli.
Tamam yani sonuçta altmış beş maç elli golü bıraktım. O elli golün kırkını otuz beşini belki de free kick'ten atmıştır. on beş.
Ama frikikten atmada yani öyle kolay her baba yiğidin değil yani.
E tamam işte yani onu diyorum. altmış beş maçta altmış beş maçta eğer otuzunu free kick'ten atmışsa otuz gol.
Büyük bir oran.
E Ronaldo da atamadı o kadar gol ya altmış beş maçta free kick'ten otuz gol.
Tabii oran müthiş.
Ondan dolayı diyorum rekorlar kitabına girer değil.
Evet. Girer di. Doğrudur.
Şanssızlığı
Yani Muhittin özelle çalışıyor. Ee, yani bu free duyuyoruz.
belli belli.
Yani free kick olaylarına yani o sorduk, soruşturduk.
Mutlaka.
Ee, salon mesela Demir Moda var Hamitköy'de, bireysel gelişim antrenörü.
Hmm.
Ona gidip çalışıyor.
Evet. Güzel.
Ay, salonunu yapıyor, şeyini yapıyor ve bu vuruşlarını ve şimdi Cihangir'de gençler, alttan gelen gençler Muhittin'i örnek alıyor vuruşa.
Örnek alıyor. İşte iyi bir örnek. İyi rol model.
Rol model.
İyi bir örnek. İşte iyi oyuncu olunca e, seni e, şeyini alan e, oyuncular, genç çocuklar da olabilir.
Tabii tabii rol model.
Kimi örnek alırsınız dediğinde belki de Cihangir'de birçok genç çocuk, ilkokul seviyesinde, ortaokul seviyesindeki çocuk Muhittin abilerini söylerler.
Tabii tabii.
Ben kutluyorum.
Yani herkes mevkisine göre.
Muhittin'i kutluyorum.
Tabii.
Ee, başarılarının devamını diliyorum. Çünkü Cihangir'deki bu başarının e, önde gelen isimlerinden de biridir yani.
Aynen. Yani bir takım yapısı var aslında orada.
Hayır, bir sene
Ama işte böyle bireysel yıldızlar da var.
bir sene değil, iki sene değil. Yani Muhittin'i bildik bileli biz.
Atıyor.
Atıyor. Oradan, o pozisyonlardan penaltı gibi iyi vuruş. Demek ki çok iyi çalışıyor.
Tabii tabii.
Evet, evet programımız bitti. Ee, sevgili Soydan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim hocam.
Ee, yönetim masasında Yasin, Bora ve Serkan arkadaşıma da teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar, yardımcı oldular. Haftaya Cuma günü tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın.